Olduk. Merak etme, okuldan çıktım ve gittim. Anneler de babalar gibi merak eder mi bilmiyorum ama... Ali, okula gitmezsen Annem çok güzel, merak eder demişti de. Onun için söylüyorum, geçen hafta öğretmen. Sağ elimde sar sol elimde soğan, dedirte dedirte öğretti evet sağ mısak. Ben biliyorum artık ben. Ar. Sağım neresi, solum ne? Ağrı yan yanımın neresi olduğunu, şimdi iyi biliyorum ağa. Hani geçen gündem, şu an, işte tam şu an. yanıma anne, Bak şimdi söylüyorum. Şu olmuştu. Sol yanım. Sol yanım çok acıyor anne. Hem de her gün acıyor her gün. Bir <laughs> sabah annesi Ayşen'in saçlarını örmüştü. Elinden tutup okula gidiyordu. Yakası da danteldi. Zil çalınca öleceğim Hadi yavrum sınıfa dedi Ben de ağladım, ağladım. Ağladım hiç de utanmadım. Öğretmen ne oldu dedi. Düştü. Dizim çok acıyor dedi. Yalan söyledi ben de yalan. Dizim acımıyordu ama sol yanım çok acıyordu anne. Bugün ben de saçımı ölsün istedim. Babam öldü ama onunki gibi olmadı. Ben bel yaka istedim. Baba, ben benimki ki kızım dedi. Bari okula seni götür dedim. Kızım iş dedi. Ben de bana ne dedim. Ağladım. Kızım ekmek dedi babam. Sustum. Ama okula giderken iyi anladım anne. Ha bir de sol yanım yine çok acıdı anne. Herkesin çoğukları bembeyaz. Benimkiler gibi. Zeynep, annem beyazlarla renkli çamaşır katmadan yıkıyormuş dedi. Babam hepsini birlikte yıkıyor. Babam çamaşır yıkamasını bilmiyor mu anne? Üzülmesin diye söylemiyorum ama Arkadaşlarım her gün kurabiye, börek, pasta getiriyor Evliyor. Babam pasta yapmasına bilmez ama Hava kararıyor Ben gideyim anne Babam bilmiyor kaçıp kaçıp sana geldiğimi. Diyorsa kızmaz ama çok üzülür biliyor kim bozuyor çapağını? Çiçeklerini kim koparıyor? İzin verme anne! Ne olur çapağını En sürdürme! Eve gidince aklıma geliyor Bir de bunun için ağlıyor mu? Bak kavanoz yanında çapağından bir avuç daha alayım. Biliyor musun anne? Her gelişimde aldığım çöpraklarını şu kafanıza börektim. Üzerine de resmini yapıştı, başucuma koydum. Her sabah onu öpüyorum, kokuluyor. Kimseye söyleme ama anne, bazen de konuşuyor bunu Ne yapayım, seni çok istiyorum anne. ve unutmadı. <laughs> Öğretmen yarın anneyi anlatan bir yazı yazacaksınız dedi. Ben babama yazdıracağım. Öğretmen olursa çok kıza ama bana ne kızarsa kızsın. Ben seni hiç görmedim ki. Neyi nasıl anlatacağım anne? Senin adın geçince sol yanıma cüvanım. Hiçbir şey yutamıyor. Bazen de dayanamayıp alıyor. Kaldı da böyle yazamam ya anne. Ben gidiyorum. Toprağını öpeyim. Sen de uyuma gel benimle. Mutlaka gel anne. Sen uyuma gelmeyince sol yanımın acısıyla uyanıyorum anne. Sol yanım acıyor anne. İşte tam şu asla Sol yanım çok acıyor anne Seni çok özledim bir de, bir de. Anne seni çok özledim Anne çok çok <laughs> evet.